Aleyküm, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Arkadaşlar bugün iki kabakla çok muhteşem ve hafif, tam yazlık bir yemek yapacağız. Kabaklarımızı böyle ince ince doğruyoruz. Kabağımızı doğradık. Domatesi doğruyorum arkadaşlar. Bu yemeğimiz için. İki tane kabak, 3 tane domates, 2 tane soğan bu yemeğimiz için. Evet, şimdi tenceremizin altına malzememizi düzmeden biraz şöyle zeytinyağı gezdirdim. Ondan sonra sıra sıra şimdi onları düzeceğim. Şöyle yağı iyice gezdiriyorum. Bir sıra kabak. Kabağımızı böyle düzdük. Üstüne soğan. Halka halka. Piştiği zaman çok güzel oluyor. Şu sıcak yaz gününde hafif bir yemek oluyor. Bir sıra domates. Bir sıra kabak, bir sıra domates. Soğanımızı en ortaya bıraktık. Ve 5-6 diş de sarımsak. Evet, sosu için şöyle kaşığın ucuyla bir salça aldım. Suyla üzüyorum onu. Domates olduğu için fazla salça bırakmıyorum. Sosumuzu bıraktık. Şimdi biraz baharat ekleyelim. Şöyle az bir şey karabiber. Biraz da pul biber. Biraz da nane ekleyeceğim. Nane kabağa çok güzel yakışır.
Tuzu en son bırakıyorum. Ben tuzsuz yediğim için tuzu en sona. Şöyle biraz daha sıvı yağ, zeytinyağı gezdiriyorum. Tamam, bu kadar. Hafif bir yemek bu. Yaz gününde süper oluyor. Piştikten sonra tekrar görürüz. Bak yemeğimiz pişti.
Alevler evlere de zarar vermeye başladı.
Çok da güzel oldu. Servis aldık.
Bölgedeki vatandaşların tahliyesi sürerken yangının son durumuysa Hatay Valisi Mustafa Masatlı.